Ne var Mirza, ne?
Raşit enselendi ağam. Jandarma götürdü. Diğeri ortada yok. Kaç ağam. Durma kaç.
Ne diyorsun sen be adam?
Kaç diyorum ağam kaç. Bunlar paralı adam. Her an ötebilir ağam kaç.
Evet, Beytullah Kerimoğlu. Şehir giriş ve çıkışları, havaalanı, gümrük kapıları, sınır geçişleri, cehennemin dibi. Aklınıza neresi gelirse her tarafı tutun, ben de geliyorum, tamam mı?
Bas gaza!
Anlat bakalım.
Adım Mirza. Beyto'nun bir adamı. Bizimle teması o kurdu.
Sonra?
Evvelki gün Urfa'ya geldik.
Nerede kaldınız?
Beyto'nun evinde.
Evde bir tek siz mi kaldınız?
Zaten fazla değildik ki.
Beyto ne zaman gitti?
Gündüz. Bir telefon geldi. Topladı adamlarını gitti. O telefon sabah beri cır cır hiç susmadı zaten.
Komutanım.
Baktınız mı?
Apar topar çıkıldığı belli komutanım. Hiçbir şeye dokunmamış.
Toplanın gidiyoruz.
Anlaşmayı Beyto'yla yüz yüze yaptık. 200 bin anlaştık. Yarısını peşin aldık. Gerisi iş bitince dedi, kabul ettik.
Şimdi bir yazıcı gelecek. İfadeni zaptı alacak. Bu söylediklerini aynen ona söyleyeceksin, tamam mı?
Hı hı.
Bitince haber ver.
Emredersin komutanım.
Hakkında tutuklama emri çıkmış ağam. Jandarma kuş uçurtmuyor. Köylere baskın verdi. Sana yakın bildikleri kim varsa evlere didik didik arandı.
Demek yakaladıkları adam öttü.
Hakkı rezili uyanmış işe. Son anda Raşit'in tepesine binmiş.
Ulan bıktım ulan bu herifin adını duymaktan. Ulan Allah rızası için. Ulan Allah rızası için bir gün gelin deyin ki Hakkı Ağa geberdi ulan. Ulan bunu deyin ki sizi ihya etmeyen Beyto Ağa'nın ta cibiliyetine be. Reşo denen o ağa bozuntusundan ne haber? Matem filan ilan etmedi mi kızı geberince?
Kapandı evine. Taziye için gelenleri bile almamışlar. Cenaze yarın.
İyi. Hadi git şimdi sen. Fazla gözükme ortalıkta.
Baş üstüne ağam.
Sağınıza solunuza dikkat edin. Kuş uçurtmayın.
Şehmuz. Sonunda kaldık baş başa ha? İki kaçak bir dağ evinde.
Ne düşünüyorsun Beyto? Ne yapacağız?
Ulan el alem dağ evine karı atar bizim kısmetimize. Şuraya bak, altı üstü bir Şehmuz. Hay şansıma tüküreyim ulan be. Hay şansıma tüküreyim.
Murat abi.
Gel Merveciğim. Ne kadar sessiz değil mi?
Fazla sessiz.
Bilirsin, adettir. Olmazsa olmaz. Cenaze kalkmadan önce evde ölünün başında dualar okunur.
Reşo amca hiç kimseyi istemedi.
Kızımın duasını ben okurum dedi. Onu son yolculuğuna kendi hazırlayacakmış. Bu evden Elif'in cenazesi de kalktı. O gün cenaze değil, sanki dünya ayağa kalktı. Bir de şimdi bak. Çıt çıkmıyor. Ölüm sessizliği dedikleri, gerçek ölüm sessizliği belki de bu.
Merhametini kızımdan esirgeme. Sen ki Rahman ve Rahim olansın. Tekmil günahların sebebi bu aciz kulun. Ben senin bütün gazabına razıyım. Yeter ki kızımı makamına kabul et. Amin. Sen çok yüce bir insansın Zeyno kadın. Çok.
Estağfurullah.
Evlat kaybettim. Canımdan can kaybetmek ne demekmiş anladım. Sen de bir can kaybettin. Kardeşin Kemal'i. Kızım yüzünden kaybetmene rağmen acını sineye çektin. Şimdi buradasın. Ben asıl seni şimdi anladım Zeyno kadın. Asıl şimdi.
Zeliha öldü.
Babamı o öldürtmüştü.
Şimdi o da bir ölü.
Sevinmeli miyiz?
Hiç rahatlamış görünmüyorsunuz.
Çünkü değiliz.
Bu iyi işaret. Ruhlarımızın iyileştiğini gösterir. Ölümün acısı ölümle yıkanmaz. Bunu anladığımızı gösterir. Bir de kendimizi bağışladığımızı, kendini bağışlayan herkesi bağışlar. Bütün dünyayı. Hadi gelin. Çaylar hazır.
Canım.
Hadi Cemo.
Efer beni gurbetiye beke.